Herkesin sustuğu bir zamanda Allah'ın dinini savunmak, herkesin konuşmaya korktuğu bir zamanda hakikatleri anlatmak, Allah'ı razı edebilmek için bütün tağutları kızdırmak erkek adamların işidir. Cesur adamların işidir. Korkakların değil. Tağutları kızdırdığında başına gelecekleri göze almak, bir gün belki eşinden, belki yavrusundan koparılacağının farkında olmak. Ama bütün bunları bile bile yine de hakkı haykırmak erkek adamların işidir. Cesur adamların işidir. Korkakların değil. Dünya karşılığında dinini satmak, Amerika'yla, İsrail'le işbirliği yapmak, Allah'a değil de tağutlara kul olmak, kafir adamların işidir. Müşrik adamların işidir. Müslümanların değil.